Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar Roblox'ta TERİO oynuyoruz arkadaşlar. Ev düzenleme oyunu oynuyoruz arkadaşlar. Buradan arkadaşlar gösteriye katıl diyoruz. Arkadaşlar durun. Bakın burada birkaç kişi bekliyor. Biz şimdi gösteriye katıl diyelim. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi oyuna başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi başlıyoruz. Birkaç saniye içinde. Hadi başlayalım. Herkes geldi gördüğünüze göre. Birkaç kişi daha var. Kamera ayarlar falan. Yayını hazırlıyoruz arkadaşlar. Evet. 6,5 dakikaya sahipsin. Tema tropikal diyor. Tasarımını göster, en iyisi kazanacak. Haydi başlayalım. İşte Allah, başladık şimdi. Şimdi tropikal diyor. O üst katı da mı var anlamadım. 6,5 dakika süre veriyor değil mi? Şimdi ben ilk olarak ne yapacağım arkadaşlar? Şimdi bu şey diyorsa ilk olarak şuraya bir yatak odası yapayım. Yatak odası satın al. Şimdi şöyle koyalım şuraya bir yere. Burası yatak odamız mı olsun? Ama durun arkadaşlar, şöyle şuraya da koyalım. Burası kapıysa şöyle bir yatağımız olsun orada. Şimdi tropikal. Aa, tropikal yatak varmış ya, keşke onu koysaydım. Şimdi şu giydiriciyi koyalım tropikal. Hemen şuraya koyalım yanına. Şuraya mutfak yapmayı planladığım için arkadaşlar orayı boş bıraktım. Şimdi buraya dolabımızı koyduk. Giydirici koyduk. Şunu alalım. Ve tropikal lamba. Bunu şöyle koyalım arkadaşlar. Evet. Aa, çok karışık. Monitör var, dizüstü var. Dizüstü bilgisayar alacağım. Buraya koyacağım yatağımı hemen. Mesela arkadaşlar. Ay, koyamadım. Nerede o? Koydum galiba, bilmiyorum, göremedim. Ha, tavan ışığı alalım arkadaşlar. Şimdi şöyle şuraya koyalım. Tamam. Tamam. Çok heyecanlandım şimdi. Çok heyecanlandım. Ha, şuradan hemen ayarlayalım. Şuradan al şunu kanepe. Yapıştır abi. Dakikamız azalıyor arkadaşlar. Bir şeyler yapmam lazım. Bayağı yavaş ilerliyorum. Şöyle. Şöyle şöyle yapacağım arkadaşlar.
Şunu şöyle koydum. Hemen şurada modern TV al al yapıştır. Şunu şuraya koyduk televizyonu. Şimdi arkadaşlar ne yapsak ne yapsak. Hemen Allah bu neymiş? Modern bitki diyor. Tropikal çanta al. Lazım olur. Şöyle bir tane daha koyalım. Arkadaşlar. Şunu şöyle küçük bir alan daha yaptım. Şöyle lan dur. Alan çok karışık oldu dur. Şunu şöyle geri çekelim biraz. Heh, şöyle. Tamam. 2 dakikamız kaldı, olamaz. Şunu al yapıştır. Hemen şuraya koy. Şöyle kitap da yapabilirim aslında. Bak, kitap yanıma alacağım şimdi. Şunu aldım. Sonra şu masanın içine koymayı planlıyorum. <laughs> Güzel oldu. Tamam. Şimdi arkadaşlar şuradan boya. Lan dur, boya niye bastım? Şuradan arkadaşlar hemen tuvaletimiz yok ama ya, nasıl tuvalet yapacağız? Ha, bitki. Tropikal diyorsa bitki koymamız lazım arkadaşlar. Hemen şuraya bitkilerimizi koymaya başlayalım. Bir tane daha al. Tamam. İki tane bitki yeterli. Şimdi işte şöyle koyayım. Ha, şimdi o mutfak için al şu sandalyeyi. Heyecanlandım, heyecanlandım. 2 dakikamız kaldı çünkü arkadaşlar hızlı olmalıyım. Masa. Masayı da alalım. Şunu yaptık. Evet arkadaşlar, şu an devam ediyoruz. Şu an arkadaşlar mutfağı şöyle koyuyorum. Çok dağınık yaptım ama olsun, şuraya koy. Şimdi ne yapabilirim? Bu neymiş? Bunu da al. Al hepsini. Ne bulursam alıyorum. Şu an şey için. Mutfak için arkadaşlar. Şunu şöyle koyalım. Şunu da koyacağım. Şöyle şunu koyacağım herhalde. Sildim ya. Şimdi mutfak şeyi al. Al şöyle koy şunu da. Tropikal olacak duruyor. Şunları şöyle bir koymam lazım. Neredeydi o şey? Ha, bitkiler burada. Madem tropikal. Sonra arkadaşlar son bir dakikaya giriyoruz. Şunu da şöyle koyalım bir tane daha. Şöyle bir tane daha koydum. Bu merdivenler ne işe yarıyor onu anlamadım. Kahve masası diyor. Yine arkadaşlar ne yapalım? Televizyon Neyse ismi. Motor çok komik girdi. <laughs> İşte şimdi devam ediyoruz. İşte birkaç gündür video koymuyorum çünkü arkadaşlar hastayım biraz. Ondan dolayı koyamadım video, özür dilerim arkadaşlar. Bunları telafi edeceğiz. Bu videoda arkadaşlar like atmayı unutmayın. İşte şimdi boyalarımıza bakalım. Boya. Burada var benim seçtim mi? Ortak gri, orta. Şu bakır çok iyi. Al. Bakırdan al. Bakır çok iyi olmuş. Hangisini al. Seçtim. Ve bitti. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Herkesi bekliyoruz. İşte bakın benim evim. Üst katı da varmış. Arkadaşlar üst katı yapmadım ben. Benim evimi geziyor ve bomboş. İşte acaba kaç puan aldım? Evet, bu kimin evi? İşte güzel ha, tropikal. Bakalım. Burası boş. Kötü arkadaşlar. Çünkü buraları yine boş bırakmışlar. Benim gibi olmuş. Uf, bomboş. Çok kötü olan. Buna bastım. Buna işte ayıp ayıp. Bomboş bunun evi. Allah'ım bu ortalık çok karıştı. Oo, bunun evi çok iyi. Bu iyi. Harika. Veriyorum arkadaşlar ama mutfağı kötü. Tamam diyeceğim çünkü mutfağı kötü. Bir üst katı boş galiba. Herkes üst katı boş bırakmış. Evet arkadaşlar, şimdi bu burada yatak ortada. Çok kötü bu arkadaşlar. Kötü. Yine üst kat boşta, boşuna gezmeyeyim. Kötü olmuş. Kötü diyeceğim. Ve burası her yer bomboş. Bu çok kötü yapmış. Burası fena değil. Tamam diyeceğim arkadaşlar. Yine bu üst tarafı. Oo, üst tarafı doldurmuş. Bu harika olmuş arkadaşlar. Bakın üst tarafı çözmüş o. Biz bulamadık. Şimdi bu kızın evindeyiz. Bu ne yapmış? Böyle bir mutfak yapmış. Üst kat koltukları biraz yamuk koymuş. Ondan dolayı tamam diyeceğim. Harika demeyeceğim. Evet, oyları sayıyoruz. Hadi başlayalım. Aa, arkadaşlar ben 6. olmuşum. 571 para kazandım. Bunlar da birinci olanlar, ikinci olanlar, üçüncü olanlar. İşte şimdi çıkıyoruz.
İşte gösteri şimdi başlayacak. Evet arkadaşlar, başlıyoruz şimdi. Yine tropikal tema. Evi tasarlayacağız. Yine 6,5 dakika tasarım. İşte şu üst katı nasıl koyacağız onu çözemedim ben. Şimdi arkadaşlar bakın, bu yüklendi ya. Üst kat burası. Üst kat neresi ama nasıl koyacağız? Üst kat yapmış, üst kat koyulmuyor arkadaşlar. Onu çözemedim bir türlü. Şöyle arkadaşlar bakın. Buradan bakın, şöyle bir şey var. Buradan üst kat var. Ama üst katı göremiyoruz. Bu nasıl iş? Neyse arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar biz şöyle şey başlayalım. Bu sefer böyle koyacağım. Şimdi tropikal tema. TV. TV'yi koyalım şöyle. İşte bu sefer arkadaşlar daha farklı bir şey yapacağım. Şimdi nasıl ayarlanıyor ya? Ha, bu ters, tam böyle iyi. Şöyle koyalım arkadaşlar. Bu sefer daha güzel yapacağım. İtiş masası alacağım şöyle. Güzele benziyor. Şöyle al. Şuraya koyalım. Lambayı da. Bu sefer arkadaşlar onlara kötü oy vereceğim. Onlar çünkü bana iyi oy vermediler. Onlara kötü oy vereceğim. Ama şu üst kata çıkmaya hala çözemedim. Onu nasıl yapacağız yani, anlamadım. Neyse arkadaşlar, hiç önemli değil. Şimdi ne yapacağım? 5 dakikam var. Ha, tropikal yatak diyor. Şunu şöyle koyayım. Modern masayı alalım. Şöyle koyacağım. Ve ne koyabilirim? Tropikal lamba varmış. Onu alıyorum. Hemen şöyle satın al diyoruz arkadaşlar. Şuraya bir koyacağım. Bisikletini al. Al abicim al. Hadi şöyle çevireyim. Dur abi dur. Heh. Çözdüm çok şükür. Koydum oraya. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız? Şimdi hemen şuradan mutfağa geçiyorum yine. Ben mutfağa şuraya. Güzel bir şey yapmam gerekiyor arkadaşlar. Şuraya birinci olmam lazım. Ben nasıl yapacağım? Şimdi arkadaşlar çözemedim bu oyunu tam olarak ama şimdi daha güzel yapacağım. Buzdolabını alalım. Şöyle bakayım. Heh, şöyle koyalım. Bu neymiş? Ben bunu Dolap gibi bir şey şöyle koyalım. Şöyle yanına koydum. Güzel arkadaşlar, işi çözdüm. Şunu al bir de bak. Kabinet iyidir. Şunu şöyle koy. Allah'ım. Koy koy. Hı. Onu öyle koydum arkadaşlar. Şuradan şimdi masa sandalyeyi ayarlayalım. Masaya alalım. İşte aynı, çok bir şey değiştirmeyeceğim. Masayı şöyle alalım yine. Şöyle al dedim. Şunu şöyle koyacağım. Koydum. Sandalyeyi alalım. Şöyle şimdi oraya yapalım. Şöyle oldu galiba bu sefer. Tam şöyle satın al diyorum. Böyle. Şöyle. Yap. Ben nasıl ayarlayacağım? Koydum. Şöyle 3 kişilik şöyle güzel bir masa koydum. Bunlar çok gerek yok. Nasıl yapacağım üst katı harbiden? Üst katı çok zor. Üst katı koyamıyorum. Şöyle şunları şöyle alalım. Halı alacağım. Arkadaşlar bu sefer daha da güzelleştirmem lazım. Güzel şöyle ortaya bir halımızı koyduk. Aa, şuraya resim varmış. Şu resmi alalım. Aldım resmi. Çok güzel. Bak resmimiz çok tropikal. Resim arkadaşlar bayağı güzel oluyor gitgide. Yerleştiriyorum. Şimdi arkadaşlar bitkiler burada. Son bir dakikamız kaldı. Bir de zaman azalıyor. Şöyle bir tane bitkilerimizi koyalım yine. Üst katı nasıl çıkacağız ya? O çok sorun ama. Neyse çok da bir şey olmaz. Şimdi koltuk alayım ha. Son dakika Allah. Hemen bir tane koltuk alalım. Bunu arkadaşlar bunu sileceğim. Tropikal bir şey vardı. Tropikal kanepe diye bir şey vardı galiba. Onu alacağım. Bakalım bakalım bakalım. Modern bitki. Tropikal bir şeyler. Ha, tropikal bir. Bunu alacağım arkadaşlar. Bunu da alalım. İşte konu da nedense hiç değişmedi. Hep aynı konu. Dur arkadaşlar şöyle bir döndüreceğim bunu. Kapı nerede onu görmem lazım. Şöyle bakacağım bir de. Güzel olmuş ya arkadaşlar bakın.
Baya güzel gözüküyor. Her şey hazır. Üst katı da tek yapamadım işte, o çok kötü oldu. Bu güzel oldu. Son arkadaşlar, son saniyeler. Son saniyeler bekliyorum. Aa, üst kat buradaymış. Aa, geç kaldım ama. Bir de var, son dakika yapayım. Şunu koy. Son saniyeler. Koydum. Olmadı ya arkadaşlar. Nasıl çıkacağımı buldum ama en son. En son bulduğum için geç kaldık. Şimdi bu cookies bir şeymiş. Bakalım arkadaşlar. Çok kötü arkadaşlar. Hiç beğenmedim. Çok kötü. Hiçbir şey yapmamış durmuş. Bu kızlar arkadaşlar birbirlerine oy veriyorlar. Tek erkek benim çünkü. Bak benimki güzel de. Tuvaletine de girin bakayım arkadaşlar, tuvalet. Bundan da kafam karıştı ya bakayım. Ha, güzel koymuşum yani. Bu yere koymuşum. <laughs> Biraz çıldırdım son dakika yaptığım için. Ama bunlar çok ışık koyuyorlar harbi, çok. Gözüm bulanıyor da yine kötü diyeceğim. Hiçbir şey yapmamış bu ya. Baksana mutfak full boş. Kardeşim hiçbir şey yapmamışsınız. Efsanevi. Var arkadaşlar, efsanevi keşke bana verseler. Bunun evi de kötü. Tropikal durmuyor arkadaşlar. Ama yine de şöyle birkaç tane bir şeyler koymuş. İşte uğraşmış. İşte bakıyoruz. Bu yapmış, biraz düzeni kötü olmuş bunun. Bunun için de çok beğenmedim. Tamam. İşte kötü. İşte. Evet, şimdi bu kızın evindeyiz. Ne yapıyor? Ne yapmış? Koltukları ters falan koymuş. Yatağı fena değil. Kötü diyeyim arkadaşlar, bilmiyorum. Pickle bir şey gelmiş. Oğlum bu çok ışıklı ya. Bu ışıkları hiç sevmiyorum ya. Kötü diyeceğim arkadaşlar. Çok göz alıcı. Ama yine de tamam diyeceğim ya. Bunu kızın evini beğendim harbi. Güzel yapmış. Üst kata çıkmadım ama. Yine çok ışık koymuş bunlar ama. Bakalım şöyle. Üst katı yapmış. Şöyle bakalım. Kimin evi acaba bu ya? E işte. Hepsi işte. Yine çok ışık koymuşlar. Tuvalet burada. Çok kötü. Bakın arkadaşlar, tuvaleti buraya koymuş. Kıza bak ya. Üst katı boştur bunun %100. Ondan dolayı tuvaleti oraya sıkıştırmıştır. Bilmiyorum ne yapmışlar. Bu kızın evindeyiz. Oo, bu kız harbi çok güzel yapmış ya. Tam tropikal. Güzel yapmışsın. Üst kat da fena değil. Tuvalet fena değil. Buna da tamam diyorum.
Bu bitter bir şeymiş bir şey. Ne diyelim? Bakalım, burası full boş. Koltuk ortada duruyor. Burası da boş. Çok kötü. Hiç beğenmedim. Oylar hadi. Ben çıkmak istiyorum. Ben yine yokum arkadaşlar ya. Kızlar hep birbirlerine oy veriyor ve ben 9. olmuşum. Nasıl ya? Güzel yapmıştım değil mi arkadaşlar? Neyse. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Bye bye.